Çek çek Allah çek.
Efes Yapım gururla sunar. İşte hayatınızda gördüğünüz ve görebileceğiniz en güzel manzara. İşte İzmit, işte Körfez. Şu an kim bilir benim yerimde olmak için neler vermezdiniz, neler elinizde birinizle gelip burada sevdiğinizi düşünmekle, arkadaşlarınızla gülüp makara yapmak istemez miydiniz? Neler vermezdiniz? Ah derdiniz keşke ben de orada olayım. Ama işte bizim farkımız da burada zaten. Bizi sizden ayıran şey de bu. Bizi sizden ayıran şey, biz İzmitliyiz. Zaten böylesine güzel, böylesine çekici bir manzarayı anlatmaya gerek yok.
Kardeşim Gültepe'ye çek de cennet görsünler, cennet. İşte Gültepe.
Şimdi arkadaşım mekanı Gültepe. Duydunuz mu hiç?
İzmit'te Gültepe deyince duracaksın.
Sigaranın, cinayetin, esrarın, karının, kızın, her şeyin en kralın eksik olmadığı yer İzmit
Fena.
ve Gültepe. Bakmayın öyle sakin durduğuna. Her akşam köpürür çingeneler, her akşam romanlar falan. Bu akşam morali bozuk Gültepe'nin. Kardeşlerini askere yolladı Gültepe. İşte ortam. Kardeşim Fatih
Buyur canım.
ve kardeşim Emre.
Gültepe merkez giremez herkes. Kesilir Ay, çatılır kaşlar, kesilir başlar, en büyük aşklar Gültepe'de başlar.
Kesilir başlar.
İşte bu. Konuşmaya gerek var mı arkadaşlar? Biliyorum şimdi bunu izlediğinizde hani bazen bu enayiler saçmalıyor ama sizin de kafanız güzel oldu. Siz de hani arkadaşlarınızla makaranızı, kikirinizi yaptınız. Bizim burada amacımız ne biliyor musunuz? Kafasına göre tribünlerde delikanlılık yapan Sakaryalı olsun, isim veriyorum özellikle, Bursalı olsun, enayilerin ne ortam görmeleri ne ortam bilmeleri. İşte ortam, işte Gültepe, işte İzmit, işte Körfez.
Gözünün dibinde adam vuruluyorsa.
Şimdi Sakaryalı kardeşlerimize bizim bir iki buradan hediyemiz var. Nasıl bıraktın o mübarek sakalı?
Sakalı. Nasıl vurdun Amerika'yı?
Usame baba bize kıyak yapsana, Sakarya'yı bombalasana.
Sakarya'yı bombalasana. Oh.
Oh, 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 oh. Kocaeli sınırında Sakarya meydanında, Kocaeli sınırında Sakarya meydanında ne kadar tatanga varsa koyacağız amına, ne kadar tatanga varsa koyacağız amına. Ararım, ararım, ararım seni her yerde, sorarım ıssız gecelerde Sakarya'm nerede? Ararım, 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 ararım seni her yerde, sorarım ıssız gecelerde Sakarya'm nerede?
Ararım, sorarım, ararım, sorarım.
Varsa delikanlı olanınız çıkar buna kontrayı koyar. Produced by Dadaş. Gültepe Gençlik. Kralına gider. Kralına sadece İzmit'te değil, fark etmez. Ve başladığımız gibi çok güzel bir manzarayla sizi baş başa bırakıyorum.
Ve şu sözlerle devam ediyorum.
Ben ve arkadaşımız, kardeşim Fatih bir şey söyleyecek. Bir saniye arkadaşlar.
Gözünün dibinde adam vuruluyorsa, 41 plakayı gördüğünde gözleri yaşarıyorsa, manitanı kafe yerine marinaya götürüyorsan, eline döner bıçağını aldığında kendini gladyatör sanıyorsan, 15 yıldır içiyorum, bir bağımlılığı görmedim diyorsan, ya İzmitlisin yanında kanından var.
Aman daha Sakaryalılar, aman daha Bursalılar, sakın bunu kontrasına falan çıkartayım. Yok bu bizimdi falan demeyin. Bu harbi İzmit gençliğindir yani. Bu harbi Hodri Meydan'ın kendine ait vecizeleridir ona göre. Ve başladığımız gibi güzel bir manzarayla görüntülerimize son veriyorum arkadaşlar. Bize zaman ayırdığınız için teşekkür ediyoruz. Benim burada amacım ne? İnsanları provoke etmek, ne de kimsenin kalbini kırmak. Ama şurada bir gerçek var ki Marmara bölgesinde, Türkiye'de Kral İzmit. Sakaryalılar bunu unutmayın.